Bilgi: Bezelyelerde mor çiçek rengi beyaz çiçek rengine baskındır. Melez döl mor çiçekli bir bezelye ile beyaz çiçekli bir bezelye çaprazlanıyor. Bu çaprazlamada bezelyelerden hangileri oluşmaz? Melez döl mor çiçekli bir bezelye büyük M küçük m ile gösteririz. Beyaz çiçekli bir bezelye ile çaprazlanıyor. Beyaz çekinikli, dolayısıyla genotipi beyazın küçük m küçük m'dir. Bu durumda çaprazlama yaparsak büyük M küçük m, büyük M küçük m, küçük m küçük m, küçük m küçük m genotipinde bezelyeler oluşabilir. Buna göre büyük M küçük m olanlar melez baskın mor çiçeklidir. Küçük m küçük m ise saf, çekinik ve küçük m küçük m olduğu için ikisi de beyaz renktedir. Buna göre 1. Heterozigot mor çiçekli. Evet arkadaşlar, heterozigot yani melez mor çiçekli olabilir. Ulaşmaz diye sorulmuş. 2. Homozigot mor çiçekli. Arkadaşlar oluşacak mor çiçekler hep melezdir. Homozigot olmaz. 3. Beyaz çiçekli. Beyaz çiçekli oluşabilir. Buna göre sadece 2 oluşamaz. Cevap A seçeneğidir. Aşağıdaki tabloda genotipleri verilen bezelyelerin çaprazlamaları yapılacaktır. Buna göre tablonun doldurulması aşağıdakilerden hangisine doğru olarak yapılmıştır? Arkadaşlar büyük U küçük U ile büyük U küçük U'yu çaprazlayalım. Buradan büyük U büyük U gelebilir. Büyük U küçük U gelebilir. Büyük U küçük U gelebilir. Küçük U küçük U gelebilir. Buna göre oluşacak genotip sayısı 1, 2 ve 3 çeşit. Oluşacak fenotip sayısı ise uzun olabilir, kısa olabilir. 2 çeşit. Büyük D, büyük D ile küçük d, küçük d'yi çaprazlayalım. Buradan kesinlikle büyük D gelir. Buradan da kesinlikle küçük D gelir. Dolayısıyla bütün yavrularda büyük D, küçük D genotip olur. Yani bir çeşit. Oluşacak fenotip de yine büyük D özelliğindedir. Bir çeşittir. Büyük B, küçük B ile küçük b, küçük B'yi çaprazlayalım şimdi de. Buradan büyük B, küçük B, Büyük B, küçük B, küçük B, küçük B, küçük B, küçük B genotipinde yavrular oluşabilir. Bu durumda melez ve çekinik, saf çekinik özellikle, yani iki çeşit genotip oluşabilir. Oluşacak fenotip sayısı ise arkadaşlar burada büyük B'nin özelliği, burada da küçük B'nin özelliği gözükür. Dolayısıyla iki çeşittir. Buna göre baktığımızda 3'e 2, 1'e 1, 2'ye 2 cevabımız D seçeneğidir. İki bezelyenin çaprazlanması sonucu 4 tane yuvarlak, 4 tane ise buruşuk tohumlu bezelye oluşmuştur. Buna göre bu bezelyelerin genotipleri aşağıdakilerden hangisi olabilir? Arkadaşlar A seçeneğindeki çaprazlanmada buradan kesin küçük a, buradan da kesin küçük a gelir. Dolayısıyla oluşacak yavruların hepsi küçük a küçük a genotipindedir. Dolayısıyla çekinik fenotiptedir. Oysa burada yarısı baskın, yarısı çekinik fenotipte. Buna göre A seçeneği olamaz. B'de büyük A büyük A ile büyük A küçük A'yı çaprazlayalım. Buradan büyük A, buradan büyük A gelebilir. Buradan büyük A, buradan küçük A gelebilir. Buradan büyük A, buradan büyük A gelebilir. Buradan büyük A, buradan küçük A gelebilir. Dolayısıyla arkadaşlar B seçeneğindekilerde çaprazlanınca hepsi baskın özelliktedir. Yani tek çeşittir. Dolayısıyla B seçeneği de olamaz. D'ye baktığımızda arkadaşlar buradan kesin büyük A, buradan da kesin büyük A gelecek. Dolayısıyla oluşacak yavruların genotipi hep büyük A, büyük A. Bu durumda arkadaşlar yine tek çeşit baskın özellikte fenotip oluşur. Dolayısıyla D seçeneği de olamaz. C'ye bakalım. Büyük A küçük A ile küçük A küçük A'yı çaprazlıyorum. Buradan büyük A, buradan küçük A gelebilir. Buradan büyük A, buradan küçük A. Buradan küçük A, buradan küçük A. Buradan küçük A, buradan küçük A gelebilir. Bu durumda yarısı baskın, yarısı çekinik özelliktedir. Burada da o şekildeydi. 4 tanesi yuvarlak, 4 tanesi ise buruşuktu. Buna göre cevabımız C seçeneğidir. Bir ailenin saç rengi aşağıda gösterilmiştir. Bu ailenin saç rengi ile ilgili ifadelerinden hangileri yanlıştır? Arkadaşlar saç renginde koyu saç rengi baskın özelliktedir. Açık saç rengi çekiniktir. Buna göre annenin genotipi saç renginde kesinlikle küçük a küçük a'dır. Çocuklardan birisi sarı saçlı olmuş. Dolayısıyla bu çocuğun genotipi de yine küçük a küçük a'dır. Çocuğun iki tane küçük a geninin birisi annesinden geldiğine göre diğeri de babasından gelmiştir. Bu durumda babada kesinlikle küçük a var. Siyah saçlı olduğuna göre diğeri de büyük A olmalı. Bu çocuklarda da arkadaşlar siyah saçlı oldukları için kesinlikle büyük A olacak. Anneden de kesinlikle küçük A geleceği için bu çocukların genotipi de büyük A küçük A şeklinde olur. Buna göre 1. Anne saf, baba melez genotipe sahiptir. Doğru bir ifade arkadaşlar. Anne saf, küçük a küçük a. Baba ise melez büyük A küçük a genotipine sahip. 2. Erkek çocuğa anne ve babasından aynı genler aktarılmıştır. Erkek çocuk küçük a küçük a genotipinde. Dolayısıyla anne ve babadan küçük a gelmiştir, yani sarı saç geni.
3. Kız çocukları arı döl siyah saçlıdır. Kız çocukların ikisi de büyük A küçük a genotipine sahip, yani melez. Arı döl denildiği için yanlış. Bize yanlış sorulmuş. 3 yanlış. Cevap A'dır. Saf döl mor çiçekli ve beyaz çiçekli bezelyelerin çaprazlanması sonucunda oluşan birinci ve ikinci kuşak bezelyelerin çiçek rengi aşağıda verilmiştir. Buna göre aşağıdaki ifadelerden hangisi yanlıştır? Arkadaşlar mor ve beyaz saf dölmüş. Bu durumda birinci kuşaktakilerin hepsinde bir mor bir de beyaz gen geldiğinde mor renkli çiçekler oluşmuş. Demek ki arkadaşlar mor beyaza baskın. Bu durumda saf döl mor büyük M büyük M ile, beyaz da küçük m küçük m ile gösterilmeli. Bu durumda buradan kesinlikle büyük M, buradan da küçük m geleceği için birinci kuşaktakilerin hepsi büyük M küçük m genotipindedir. Yani melezdir ve fenotipi de hepsinin mordur. İkinci kuşağın elde edilmesi için birinci kuşaktakilerden iki tanesi çaprazlanmalı. Dolayısıyla büyük M küçük m ile büyük M küçük m'yi çaprazlıyorum. Bu durumda buradan büyük M, buradan da büyük M gelebilir. Buradan büyük M, buradan küçük M. Buradan küçük M, buradan büyük M. Buradan küçük M, buradan da küçük M gelebilir. Bu durumda arkadaşlar bu üçü mor, bu ise beyaz renklidir. Buna göre okuyalım. A. Birinci kuşaktaki bezelyelerin tamamı aynı genotip ve fenotipe sahiptir. Birinci kuşaktakilerin tamamı genotip olarak büyük M, küçük m, fenotip olarak da mordur. A seçeneği doğru. B. Mor çiçeklilik beyaz çiçekliğe baskındır. Evet arkadaşlar, saf döl mor ve beyaz çaprazlandığında hepsi mor oluyorsa, yani melezler fenotip olarak mor özelliğinde ise demek ki mor baskındır beyaza. C. İkinci kuşakta oluşan mor çiçekli bezelyelerin genotipleri aynıdır. İkinci kuşakta oluşan morlara baktığımızda arkadaşlar iki tanesi melez, bir tanesi ise saf döl baskın. Dolayısıyla genotipleri aynı değil. Cevap C'dir. C yanlış. D'yi okuyalım. Birinci kuşakta görülmeyen bir özellik ikinci kuşakta ortaya çıkabilir. Evet arkadaşlar, birinci kuşakta beyaz çiçeklik yok ama ikinci kuşakta var. Buna göre birinci kuşakta görülmeyen bir özellik ikinci kuşakta görülebilir. D seçeneği doğru. Cevabımız C'dir. Dört farklı ailedeki anne ve babanın göz renklerinin fenotip ve genotipleri verilmiştir. Buna göre hangi ailenin mavi gözlü çocuğu olamaz? K, büyük K kahverengi göz rengi, küçük K mavi göz rengi. Arkadaşlar mavi göz rengi çekinik. Dolayısıyla mavi gözlü çocuğun olması için anne ve baba da mavi göz geninin olması gerekiyor. Birinci ailede anne de var, babada da var. Dolayısıyla bu ikisi gelirse çocuk mavi göz rengine sahip olur.
İkinci ailede annede küçük g yok. Babada kesinlikle küçük g gelecek. Fakat annede küçük g olmadığı için arkadaşlar büyük G geleceği için çocuk kesinlikle kahverengi göz rengindedir. Mavi gözlü çocuk olamaz ikinci ailede. Cevap B'dir. Diğer cevaplara da bakalım. Üçüncü ailede küçük K var annede. Babadan zaten küçük G gelecek. Dolayısıyla mavi gözlü çocuk oluşabilir. Dördüncü ailede anne ve babadan kesinlikle küçük G gelecek. Dolayısıyla çocuk kesinlikle mavi gözlüdür. Cevabımız B seçeneğidir. Akraba evliliği ile ilgili aşağıdaki ifadelerden hangisi yanlıştır? Arkadaşlar, akraba evliliği çekinik hastalıkların ortaya çıkma ihtimalini artırır. Çünkü aynı anne babadan gelen çocuklarda çekinik hastalıklarla ilgili özellikler genlerde bulunur. Fakat başka bir evlilikte bu çekinik özellikler çekinik olduğu için ortaya çıkmayabilir. Aynı aileden gelen bireyler evlenirse çekinik özellikleri bir araya gelebileceği için çekinik karakterdeki hastalık ortaya çıkabilir. O zaman akraba evliliği genetik hastalıkların ortaya çıkma ihtimalini artırıyor. Buna göre A, genetik hastalıkların görülme ihtimalini azaltır. Yanlış bir ifade arkadaşlar. Akraba evliliği genetik hastalıkların görülme ihtimalini artırır. Buna göre yanlış sorulduğu için cevap A'dır. Diğer cevaplara bakalım. B, kan bağı bulunan bireylerin evlenmesidir. Evet arkadaşlar, akraba evliliği demek kan bağı bulunan bireylerin, yani aynı atadan gelen bireylerin evlenmesi durumudur. C. Çekinik kalmış hastalıkların ortaya çıkmasına neden olur. Evet arkadaşlar, akraba evliliğiyle çekinik karakterdeki hastalıklar ortaya çıkabilir. D. Yakınlık derecesi arttıkça genetik hastalıkların görülme olasılığı artar. Yakınlık derecesi arttıkça aynı çekinik karakterin arkadaşlar bulunma ihtimali artar. Dolayısıyla ortaya çıkma ihtimali de artar. Cevabımız A seçeneğidir. Bir kişinin cinsiyeti yandaki gibi gösterilmiştir. Buna göre ifadelerinden hangileri doğrudur? 1. Soru işaretiyle gösterilen kromozom kişiye annesinden aktarılmıştır. Arkadaşlar, anne ve babanın cinsiyet kromozomlarını hatırlayalım. Annede XX'ti, babada XY idi. Çaprazlama yapıldığında anneden kesinlikle X gelecek. Babadan eğer X gelirse çocuk kız oluyordu. Anneden X gelecek demiştik kesinlikle. Babadan Y gelirse çocuk erkek oluyordu. Buna göre birisi Y kromozomuysa diğeri de kesinlikle X kromozomudur. Buna göre X kromozomu arkadaşlar çocuğa kesinlikle annesinden aktarılmıştır. Çünkü Y kromozomu babadan gelecek. Birinci ifade doğru. 2. Bu kişinin cinsiyeti erkektir. Evet, Y kromozomu bulunduğuna göre kesinlikle erkektir. 3. Y kromozomu kişinin babasından aktarılmıştır. Evet arkadaşlar, Y kromozomu sadece erkeklerde vardır. Dolayısıyla çocuğa Y kromozomu babasından aktarılabilir. Annesinden aktarılamaz. Annede XX var. Buna göre üçü de doğru. Cevap D seçeneğidir.
Uzun boylu iki bezelye arasında çaprazlama yapılıyor. Çaprazlama sonucunda oluşan bezelye bitkisi de uzun boylu olduğuna göre genotiplerinden hangileri çaprazlanan bezelyelere ait olabilir? Arkadaşlar iki tane uzun boylu bezelye çaprazlanacak ve oluşacak yavru da uzun boylu olmalı. Buna göre baktığımızda birinci verilenlere büyük A büyük A uzun boylu bezelyenin genotipidir. Buradan kesinlikle büyük A gelir. Küçük a küçük a ise kısa boylu bezelyenin genotipidir. Oysa çaprazlananların ikisi de uzun boylu olmalıydı. Buradan küçük a gelecek. Yavruların hepsi uzun boyludur. Fakat arkadaşlar çaprazlananların birisi kısa boylu. Oysa soruda ikisi de uzun boylu diyordu. Bu yüzden birinci seçenek olamaz. Büyük A küçük a küçük a küçük a denilmiş. Yine arkadaşlar çaprazlananlardan ikincisi kısa boylu. Oysa ikisi de uzun boylu olmalıydı. Bu yüzden ikinci seçenek de olamaz. 3. Büyük A küçük a büyük A küçük a. Büyük A küçük a olursa arkadaşlar uzun boylu baskın olduğu için ikisi de uzun boyludur çaprazlananlar. Dolayısıyla buradan ya da buradan büyük A geldiğinde oluşacak yavru da yine uzun boylu olur. Buna göre 3 olabilir, 1 ve 2 olamaz. Cevabımız B seçeneğidir. Bir karakter yönüyle ilgili 3 ailedeki çocukların genotipleri aşağıda verilmiştir. Buna göre bu ailelerle ilgili aşağıdaki ifadelerden hangisi yanlıştır? Arkadaşlar birinci ailede birinci çocukta büyük K büyük K genotipi var. Büyük K'lerden birisini anneden birini babadan almıştır. Yani hem anne hem de babada büyük K var. İkinci çocukta da iki tane küçük K var. Birini anneden birini babadan almıştır. Dolayısıyla anne ve baba burada melez özellikle genotip olarak. İkinci ailede arkadaşlar yine çocuğa baktığımızda büyük K büyük K genotipinde birini annesinden birisini babasından almıştır. Diğer çocuğa baktığımızda ikisi de küçük K genotipinde, o da yine birisini annesinden birisini babasından almıştır. Üçüncü aileye baktığımızda arkadaşlar çocuk küçük K küçük K genotipinde birini annesinden birisini babasından almıştır. Ve arkadaşlar diğer çocuk da büyük K küçük K özelliğinde büyük K'yi ya annesinden ya babasından almıştır. Bakalım şimdi cevaplara. A seçeneğinde birinci ailede anne ve babanın genotip ve fenotipleri aynıdır. Evet arkadaşlar ikisi de büyük K küçük K genotipinde. B. Birinci ailenin doğacak üçüncü çocukları büyük K küçük K genotipine sahip olabilir. Birinci ailede arkadaşlar eğer babadan ya da anneden büyük K, diğerinde de küçük K gelirse çocuk büyük K küçük K genotipinde olabilir. C. İkinci ailede anne ve babanın fenotipinde görülmeyen özellik üçüncü çocuğunda ortaya çıkmıştır. Evet arkadaşlar anne ve baba baskın fenotipteyken küçük g küçük g genotipindeki çocukta çekinik fenotip ortaya çıkmıştır.
D. Üçüncü ailede babanın genotipi büyük G küçük g, annenin genotipi büyük G büyük G olabilir. Arkadaşlar ikisinde de çekinik gen olmalı bu çocuktan dolayı. Dolayısıyla anneninki büyük G büyük G olamaz. Annenin genotipi ya küçük g küçük g'dir ya da büyük G küçük g'dir. Buna göre D seçeneği yanlış, cevap D'dir.